Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. <clears throat> Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Men sallâ aleyye salâten vâhide sallallahu aleyhi aşran. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun ki ilk teravihimizi kıldık, ilk sahurumuzu gerçekleştirdik ve bu akşam itibariyle de sağlık sıhhat içinde nice kardeşlerimiz ilk iftarlarını ve ilk iftarımızı açmak nasip oldu. <clears throat> Yüce Rabbimizin bizlere sunmuş olduğu bu nimet, bizler sıhhat-ı afiyet içinde bu vazifeleri yaparken bizlerden dua bekleyen nice kardeşlerimiz var. Rabbimiz onlara da acil şifalar ihsan eylesin. Rızkını bulmakta sıkıntı çeken kardeşlerimize de helalinden bol rızık ihsan eylesin. Bizleri de kıtlıkla ve rızkı kısılmakla imtihan eylemesin inşallah. <clears throat> Bu akşam <clears throat> teravihin ikinci gecesi öncesinde her birimiz camilere gidemeyişimiz sebebiyle mahzunuz. Bizler de sohbetlerimizi ev ortamında gerçekleştirdiğimiz için maalesef yine boynumuz büküktür. Alıştığımız mutlulukta camilere erişme imkanına sahip değiliz. Ama bu bizim sağlığımız için inşallah Rabbim tez zamanda bunu bizlere nasip edecek ve camilerimize devam etme imkanına kavuşacağız.
Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama salatü selam getirme meselesi üzerinde duralım istiyorum. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allahu Zülcelal okumuş olduğum ayeti kerimede bizlere seslenirken şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salatü selam ederler buyuruyor. Yani Allah Celle Celaluhu ve onun melekleri Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın dünya ve ahiret iyiliğini isterler buyuruyor. Dolayısıyla ayeti kerimenin devamında Yüce Rabbimiz bize seslenirken şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de peygambere salatü selam edin. <clears throat> Mevla Teala kendisi salatü selam ediyor, melekleri salatü selam ediyor. Bütün müminlerin de Peygamber aleyhissalatu vesselama salatü selam etmesini istiyor. Peki nedir bu? Salatü selamı kim eder? Nasıl yapılmalıdır? Karşılığında nasıl bir mükafat bizleri beklemektedir? Gayet iyi biliyorsunuz ki <clears throat> ayet-i kerimenin ifadesi şu. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu ve melekleri peygambere salat ederler. Biz öğrenciliğe yeni başladığımız Kur'an-ı Kerim'in manasını anlamak için Arapça okumaya yeni başladığımız günlerde salat ifadesini hocalarımız bize şöyle kısaca ifade etmişlerdi. İbareyi okuduğumuz zaman, kelimeyi okuduğumuz zaman ve salatu kelimesinin anlamını hocalarımız şöyle verirdi. Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Yani biz Allahu Zülcelal'in salat ettiğini duyduğumuz an Yüce Rabbimizin rahmet ikram ettiğini anlıyoruz. Meleklerin salat ettiğini duyduğumuz an bizim adımıza veya sevgili Peygamberimiz adına istiğfar ettiğini anlıyoruz. Müminlerin salatı ise üçüncü aşamada birincisi Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlere sıra gelince müminlerden de dua anlamı gelir. Yani biz <clears throat> salatü selam ettiğimiz zaman Yüce Rabbimizden Efendimiz Aleyhissalatu vesselam için salatu selam istediğimiz zaman bizimki dua manasına geliyor. Hocalarımız bize bunu bu şekilde öğretmişti. Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Kimin üzerine olsun diye bir soru sorulurdu. Oradaki sorunun cevabı da Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın üzerine olsun. Her kitabın başında İslami her kaynak, her metnin ister tasavvufi, ister tıbbi, ister fıkhi, ister tefsire ait olsun, bütün Müslüman ilim adamlarının yazdığı kitapların başlangıcı elhamdü ifadesiyle başlar ve salatü selam ifadeleriyle devam eder. Bir mümin bilir ki Rabbine hamd edecek, sonra ona mümin olma yolunda rehberlik eden Muhammed Aleyhissalatu vesselama da dua edecek. Çünkü onun varlığı, onun vesilesiyle biz hidayet yoluna eriştik. Rabbimiz Efendimiz Aleyhissalatu vesselama böyle yüce bir makam verdi. Biz de onun o makamı sebebiyle ona her daim salat ediyoruz. Ve salat ederken de Efendimiz Aleyhissalatu vesselama aslında dua ediyoruz. Nasıl dua ediyoruz? Ellerimizi açıyoruz. Diyoruz ki Allahümme salli. Hepiniz bunların manasını elhamdülillah biliyorsunuz. Nedir? Allahümme, ey Allah'ım, salli, iyilik ver, bereket ver, güzellik ver. Aklımıza gelebilecek ne mana var ise orada. Salli ala Muhammed. Muhammed aleyhissalatu vesselama iyilik, güzellik ve bereketler ihsan eyle. Peki salatü selamı dil ile ifade eden biziz ama sonucunu gerçekleştirecek olan kimdir? Yüce Rabbimizdir. Bir mümin dilini salatü selama alıştırmalı. Salatü selam o kadar çokça ifade edilmeli ki o memleket salatü selam ile bereket bulmalı. Efendimizin bir hadisi şerifi gayet açıktır. Kim bana bir salatü selam getirirse Allah Celle Celaluhu ona on salat getirir. Yani biz Efendimizin iyiliğini ona salat getirerek onun büyüklüğünü, ona hürmetimizi ifade ettiğimizde Yüce Rabbimiz bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan teslimiyetimiz sebebiyle on defa On defa tabiri caiz ise kendine davet ediyor. Siz mi benim peygamberime hürmet ettiniz? Ben de size ona uygun bir şekilde ikramda bulunuyorum diyor. Bu Ramazan-ı Şerif'te salavat-ı şerifeler kesilmemeli. Camilere gittiğimizde teravihlerde, teravih aralarında mutlu bir şekilde büyüklerimizin bestelediği, kulaklarımıza böyle hoşça gelen o güzel namelerle Efendimiz'e hürmetimizi arz ediyorduk. Şimdi artık evlerimizdeyiz. Evlerimizde çoluk çocuğumuzla cemaat halinde teravih namazını kılıyoruz. O kıldığımız teravih namazları esnasında salatu selamlarımızı aynı coşku, aynı heyecan ile ifade edelim. Unutmayalım ki bizden bir, tera, bir salatu selam Rabbimizden on salatu selam ile ödüllendiriliyor. Biz Efendimiz'e bir tane ikram edersek, Efendimiz adına Yüce Rabbimiz bize on tane ikram ediyor. Geçen yıllar, bugünlerde biz Eyüp Sultan Camii'nde mutlu ve diğer camilerimizde heyecanlı bir şekilde salatü selamlar getiriyorduk. Çok güzel kasideler, heyecanlar, mutlu bir şekilde kulluk arz etmeye çalışıyorduk. Şimdi ise bunlar evimize döndü. Evlerimizin her birisi aslında bir mabede dönüştü. Bir medreseye dönüştü. Bir zikir yuvasına dönüştü. Bizi, çoluk çocuğumuzu, hatta evimizdeki bütün eşyaları mutlu eden bir hale dönüştü. Geçen akşam bir hoca kardeşime dedim ki, çok sevdiğim bir hoca kardeşime şöyle seslendim. Dedim ki, teravihi nerede kıldın? Dedi ki, bu akşam teravihi evde ve çocuklarla kıldım dedi. Dedim ne mutlu, artık bu Ramazan-ı Şerif münasebetiyle bütünüyle teravih ibadetinde sadece çoluk çocuğuna ait bir hale gelmiş oldun. Sen ne mutlu sana ki evine hizmet edebilen bir kişi oldun. Bütün hocalarımız şu anda evlerine hizmet ediyor ama hocalarımızı seven sizler aynı şekilde evlerinize hizmet ediyorsunuz. Bizim için bu bahtiyarlığın farkına varalım. Allah-u Zülcelal'in sunduğu bu imkanı salatü selamlarla devam ettirelim. Ramazan-ı Şerifler çoluk çocuğumuza ve kendimize salatü selamı öğretmenin en güzel mevsimi. Dudaklarımız, kulaklarımız, gönlümüz hepsi birleşmeli. Üçünü birleştirerek salatü selamlara devam etmeliyiz. Böylece Rabbimizin rahmetine erişiriz. Bizim götürmüş olduğumuz salatü selamlarla ilgili Efendimiz Aleyhissalatü Vesselam'ın bir müjdesi daha var. Kainatın Efendisi Aleyhissalatü Vesselam şöyle buyuruyor. Dünyanın neresinde bana bir salatü selam getirilirse, o salatü selamı getiren Ümmetimle ilgili bana haber gelir. Ancak kabrimin başına gelen kişiyi bizzat ben duyarım. Yani şu anda burada getirdiğimiz salatü selamlar Efendimiz'e melekler vasıtasıyla bildiriliyor. Ahmet, Hasan, Hüseyin, Metin, Ali, Ayşe, Fatma salatü selam getirdi. İnşallah Rabbim tez zamanda bu sıkıntıyı ortadan kaldırır, gideriz, mübarek ravzasını ziyaret ederiz. Türbe-i Saadet'in ve Şebeke-i Saadet'in önünde hep birlikte Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin diyerek hürmetimizi ve tazimimizi arz ederiz. Rabbim salatü selam getirmeye muvaffak eylesin. Evlatlarımıza öğretmeye muvaffak eylesin. Büyüklerimizin çok önemli bir hususiyeti daha vardır ki, her bir mutlulukta salatü selamı dudaklarına pelesenk etmek. Her bir mutlulukta Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demek. Bizim büyüklerimiz öyle peygamber aşığıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öyle aşıktırlar ki onların her anı salatü selam ile geçer. Ne olur onların izinden gittiğimizi unutmayalım. Evlatlarımıza bunu hatırlatalım ve dilimizi şöyle bir şekilde sahiplenmeye alıştıralım. Peygamberimiz, Efendimiz, Muhammedimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin ismini çokça zikretmiyoruz ama Efendimiz, Peygamberimiz ifadelerine dikkat ediyoruz. Bizim Peygamberimiz, teslimiyetimiz sallallahu aleyhi ve sellemedir. Rabbim onun bereketiyle bütün sıkıntılardan kurtulmayı nasip eylesin. Vehhab ismi şerifiyle Yüce Rabbimiz bizi bütün hastalıklardan arınacak şekilde yepyeni karşılıksız nimetleriyle donatır inşallah. Mevla Teala gecemizi mübarek eylesin. Bizlere tekrar sağlık sıhhat içinde teravihler, sahurlar ve oruçlar tutabilmeyi nasip eylesin. Hastanelerde bizlerden dua bekleyen kardeşlerimize, evlerinde bizlerden dua bekleyen kardeşlerimize ve hepimize her türlü hastalıklarımızdan, görünür görünmez hastalıklarımızdan acil şifalar ihsan eylesin. Ticari hayatında faiz denen belaya, imtihana tabi olmuş olan kardeşlerimizi de tez zamanda faiz belasından halas eylesin. Helalinden geniş ve kanaatli bol rızıkları cümlemize ihsan eylesin. Rabbim hepimizi bağışlayarak huzuruna kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah nasip ederse inşallah her teravih öncesi yirmi dakika yine beraberce sohbet etmeye çalışacağız. Allahu Zülcelal hepinizin, hepimizin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.